Saatlerimiz yedi. Ay ay. Çantamızı aldık. Bir tane de yedek mont aldık. Hava güzel gibi duruyor. Şimdi arabamıza binip işe gideceğiz bakalım. Saat dokuzda hareket etmemiz lazım. Yüklemesiydi, şuydu buydu derken saati getiririz. Ay, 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 ay. Bakalım. Aynen saat yedi yirmi geçiyor. Geç bile kalmışız. Şimdi iş yerine doğru yola çıkalım bakalım. Geldik, arabamız burada duruyor. Ama bugün römorku da alacağız. Dorsemizi. Bu yetmiyor, sığmıyor mallar. O yüzden aslında sığar mı diye de düşünüyorum yani. Sığması lazım. Arabamızda X F dört yüz altmış. Bakalım. İki leş gibi tabii. Ay ay. Arabamızı çalıştıralım. Kontağı açalım. Kartımızı takalım. Şimdi bu kart, bu sürücü kartı. Böyle sürücü kartı. Şu şekilde takıyorsun. Tabii bu ben. Bu nasıl ben? Ben işte. Saat yirmi kırk dörtte kartımızı takıyoruz. Bu demek oluyor ki en geç on bir kırk dörtte yarın buraya düşmemiz lazım. on altı dörtte almışız en son. Burada OK'ye basıyoruz. OK'ye basıyoruz. Devamlı OK'ye basıyoruz. Başlama şey, ülkemiz Avusturya. Onayladık. Şurada dolunca gösteriyor. Ondan sonra çekici alacağız. Yani çalışmaya. beş dakika çalışma yapıp ondan sonra yola devam edeceğiz.
Bu arada şunu ayarlayalım. Bu da Avusturya'nın otobanları için. Biz bugün üç gidiyoruz. Ee, Henga'yı almıyoruz, römork almıyoruz. üçte kalsın. <clears throat> Bu üstteki de Almanya'nın. Hah, oldu. Şimdi ne kadar kalmışız evde? yüz altı saat evde kalmışız. yüz altı saattir çalışmıyoruz. Ee, bunu şu şekilde Arbeitszeit aldık. Arabamızı çalıştırdık. Yüksekliğini ayarlayalım. Şu anda yüksekliği yok. Şuna basıp yüksekliğini de ayarladık. Tam dengeye gelince o sarı ışık söndü. Şuradaki sarı ışık söndü tam dengeye gelince. İşte öyle, ışıklarımız açık. <clears throat> Bunu ayarladık. Şimdi kapaklarımızı kapatıp yola çıkalım bakalım. Saatlerimiz yirmi elli altı. Böyle daha net görünüyordur. yirmi elli altı. Firmadan şimdi yürüdük bakalım. Ee, yaklaşık on yedi saati bulacak bir yolculuğa başladık. İstikamet e, Spittal, Villach, Klagenfurt, sonra sabah aynı şekilde geri dönüş. Bakalım. Sizlere iyi izlemeler, bana hayırlı yolculuklar. Ee, elimden geldiğince video yapmaya çalışacağız bakalım.
O eski hayalin her an karşımda, gözyaşların çalar her an ışığımda. O eski hayalin her an karşımda, gözyaşların çalar her an ışığımda. Ayrılık şarabı gönül tasında, içmeden yıkılmış sarhoş gibi. Ayrılık şarabı gönül tasında, içmeden yıkılmış sarhoş gibi. İçmeden yıkılmış sarhoş gibi. İçmeden yıkılmış sarhoş gibi.
Bir kadeh sessizlik doldurdum, daldım gittim semaya. Güz geçti, bahar geçti derken bir gün daha görsek ne ala. Dünya derdi sarmış dört yanımı, yaşamayı öğrenemedim hala. Şimdi hayat ister çiçeklerle gelsin, isterse vursun geçsin. En bilindik yalanlarından bir yalan seçsin gelsin. Ben bu yolda tekrar yürümem.
Selamun aleyküm. Evet, görüntümüz bayağı karardı. Demek ki biraz şu ışığı da açmamız gerekiyor. Ben Mehmet, Kamyoncu otuz beş. Ee, YouTube'da değil ama daha önce Periskop falan gibi böyle canlı yayın yapılan ortamlarda daha önceden canlı yayın yapıyordum. Muhabbet ediyorduk daha doğrusu. Böyle muhabbetlerimiz oluyordu. YouTube'a öyle videolar atıyordum ama yani böyle yolda çektiğim güzel görüntüleri falan müzik eşliğinde onları yüklüyordum. Şimdi ee, bakalım YouTube'a video atmayı deneyeceğiz. Başarabilirsek eğer, becerebilirsek eğer. Umarım beceririz, umarım hoşunuza gider. Önce benim, sonra sizin hoşunuza gider. Ee, kamyoncuyum, tırcıyım. Ee, Salzburg'da yaşıyorum. Salzburg'dan şimdi yola çıktım. Avusturya Salzburg'da. Ee, yola çıktım. İstikamet Klagenfurt denilen yer. Önce Spittal, Spittal'den sonra Villach. Villach'tan sonra en son e, Klagenfurt. Klagenfurt'ta e, işimiz bitecek. Saat Kaç civarı diyeyim? Saat bir civarı falan işimiz biter büyük ihtimalle. Tempomatımızı ayarlayalım. Ondan sonra sabah saat altıya kadar e, Villach'ta bekleyeceğiz. altıda Villach'tan çıkacağız. Spittal'de bir yerimiz var. Orayı bırakacağız. Ondan sonra geri dönüş yolculuğuna başlayacağız bakalım. Tempomatımızı ayarladık. seksen beşe ayarlayalım. Hız kesiciyi de seksen sekiz yapalım. Yolumuza devam edelim. Avusturya'da normalde gece saat on ile sabah beş arasında kamyonlar için hız sınırı altmış. altmış gitmemiz gerekiyor. Ama altmışla gittiğimiz zaman bizim turlarımız kurtarmıyor. O yüzden biz yine mecbur basıp gitmek zorundayız. Ee, saat bire kadar işte Spittal'e, Villach, Klagenfurt'a bırakacağım mallar günlük gazete ve dergiler. Günlük gazete ve dergileri bırakacağız Spittal'e. Ee, onların saati olduğu için sabah onlar da dağıtıma çıkıyorlar. Bayilere ulaşması için erkenden götürmemiz gerekiyor. Onları bırakacağız. Onlardan sonra e, saat altıda da iki yere, Villach ve Spittal'de iki yere araba parçası bırakacağız. Yani bu Avusturya'nın büyük bir tane araba parçacısının malları. Onun şubelerine, iki tane şubesine mal bırakacağız. Ondan sonra bugün ekstradan e, başka bir yere, bu turizm info, turizm bürosuna on iki paletimiz var. Onları indireceğiz. O ekstradan çıktı tabii. Ondan sonra geri dönüş yoluna çıkacağız. Şimdi Graz Altenmarkt yol ayrımındayım. Burası Eben diye geçiyor. Eben'deyiz. Ee, oradan yaklaşık bir ne kadar yol geldik? Tam elli üç dakikadır araba kullanıyoruz. Ee, ilk hedefimize bir saat falan kaldı. Spittal'e bir saat falan kaldı. Oraya varacağız. Orada bir Gittabox bırakacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. İşimiz böyle. Ee, haftanın bir hafta dört gün, bir hafta beş gün çalışıyorduk. Normal şartlarda, ama bu korona çıktığından beri değişmeye başladı tabii. Şimdi karma karışık. İki hafta önce bir, bir gün çalıştım. Geçen hafta iki gün çalıştım. Bu hafta üç gün çalışacakmışım. Daha bugün pazartesi ilk günümüz.
Bilmiyoruz nasıl olacağını. Bu korona nedeniyle bayağı bir karıştı durumlar. yüzde yetmişe düştü bizim çalışma oranımızda. yüzde yetmiş çalışıyoruz artık. yüzde yüz değil. yüzde yetmiş kaydetti bize firma. Ama bilmiyoruz nasıl olacağını. Haftanın işte üç günü yine aynı istikamet üzerinde. Yine aynı mallarla. Yine aynı yerlere gidip mal bırakacağız. Öyle. Dediğim gibi daha önce e, Periskop'ta falan yayın yaptım. Yayın yaptım derken orada muhabbet ediyorduk. E, işte ben yayın açıyordum, yolu gösteriyordum, nereye gittiğimi falan gösteriyordum, arabanın içini gösteriyordum. Derken öyle muhabbet dönüyordu. Orada e, karşıdan arkadaşlar yazıyordu işte. Arabanın markası ne, nerelisin, nereye gidiyorsun, şu var mı, bu var mı, manzarayı göstersene falan derken muhabbet dönüyordu. O şekilde muhabbet edebiliyordum ama e, ilk defa böyle kendi kendine konuşacağım bir yerde video çekmeye çalışıyorum. Umarım başarabilirim. Aklıma pek de bir şey gelmiyor açıkçası. Ne söyleyebilirim, ne anlatabilirim diye. Yani bakalım, deneyeceğiz işte. Şimdilik hoşça kalın. Geldik. İlk durağımıza geldik. Şimdi burada bir tanesini indireceğiz bakalım. Bir de önce kapıyı açalım. İşte böyle biz bunlara getiriyoruz böyle gazeteleri. Ee, onlar dağıtıyorlar hangi bölgelere, nerelere gidecekse. Ondan sonra satılmayan gazeteleri tekrar böyle geri getiriyorlar. Biz bunları alıp bir daha merkeze götürüyoruz. Şimdi o boşaltmamız gerekeni boşaltalım.
Böyle. Biraz getirdik. Az getirdik çünkü arabamız tıka basa dolu. Römorku da almak istemedim. O yüzden böyle iki tane bugünlük olanları getirdik. Yarın geride çok mal kaldığı için römorku da getireceğiz mecbur. Şöyle. İşte üşengeçlik başa bela. Çıkıp şu direği şunu almaya üşeniyorum. Gitmeyin. Evet. Bitti bu kadar. Şimdi kahvemizi alalım. Sonra yolumuza devam edelim. Hadi bakalım. Buradan da kahvemizi alalım. Saatlerimiz oldu iki. Geldik, şöyle bir boş alan bulduk. Her gece çalıştığım zaman her gece buraya geliyorum zaten yatmak için. Geldik buraya, park ettik. Şimdi saat altıya kadar bekleyeceğiz. altıda hemen ilerimizde bir tane firma var. Oraya gidip yükümüzü boşaltacağız. Ondan sonra devam. E işte yatağımız burada. Şurada battaniye falan filan var. üç bardak kahveyi devirmişiz. Suyumuzu aldık. Karnımızı doyurduk. Arabamızın ısıtıcıyı açtık. İçerisi hamam gibi olur birazdan. Arabamız pauzede kaç dakika olmuş ben geleli? on sekiz dakika olmuş. on sekiz dakikadır buradayım. D A F'ın yatağı rahattır. D A F'ın yatağını seviyorum. Burası ikinci yatak. Pek belli olmuyor. İkinci yatak. Ama genelde kullanılmıyor. Burası kiler gibi kullanılıyor genelde. Şey, içine malzemeler falan atılıyor. Genelde çoğu şoför herhalde öyle kullanıyordur. Ki biz bir de e, sabit olmadığımız için Pek de eşyamızı getirmiyoruz arabanın içine. İşte böyle. Geldik şimdi yatma saatine. altıya kadar uyuruz. üçte yatsam. üçte yatsam altıya kadar zamanımız var. Uykum var mı? Uykum yok. Çünkü bu aralar fazla çalışmadığımız için, bir de gece fazla uyuyamadığımız için uyuyamayız. Bir el P U B G atarım. Bir el P U B G oynarız. Ondan sonrasına bakarız artık. Ama pek uyuyabileceğimi zannetmiyorum bu ara. Şöyle durabilse, dursa güzel olacak ha. Günaydın. Sabah oldu. Saat altıya iki var. Uyandık. Havamız bitmiş. Havamız dolsun. Sonra gidelim. Tam dört saat on iki dakika beklemişiz. Vay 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 vay. İşte yattığımız yer böyle bir yer. Römorkla geldiğim zaman şurada dön dönüyorum. Hemen şu kamyonun önünde bir yer var. Oraya bırakıyorum onu. Öyle devam ediyoruz. İşte geldik. Birincisini boşalttık. Şöyle göstereyim. Saat kaç? altı yirmi iki. Şimdi Villach'tan Spittal'e doğru gidiyoruz. Gideceğiz. Başlayalım bakalım.
Ee, sabahın altısı. İnsanlar işe gidiyor. Ağır usul. Trafik başlar birazdan buralarda. Ya şuraya her gün gelip gidiyorum ama yani Villach'ın merkezi neresidir? Hangi tarafta kalır? Ben neresine geliyorum? Hiçbir bilgim yok. Gece yani bir de şimdi yaz saati yavaş yavaş başladığı için gün ay yani gün yüzünü görebiliyoruz buralarda ama normalde kışın hep hava karanlıkken geçiyoruz buralardan. Pek de bir şey göremiyoruz açıkçası. Mesela şu ev ilk defa dikkatimi çekti. Kemerimizi de taktık. Yoksa bağırıp duruyor. İyi uyuduk ama ya. Uyumayız diyorduk ama öyle sıcak mayıştırdı bizi. Bir buçuk saat uyumuşuzdur. İyi oluyor ya şu gece uyumak, yani bütün yorgunluğu alıyor. Arada. Şu ağaçlar ne güzel.
Drau'ymuş, Drau. Evet, saatlerimiz on bir yirmi üç oldu. Salzburg'a geri geldik. Yani kaç saat oldu? on altı saat şu anda. Boşaltması etmesi derken on yedi saati bulacak. on yedi saat sonunda eve dönmüş olacağız. Evet, otobandan çıktık şimdi. Burası Salzburg merkeze doğru gidiyor. Burası Viyana yolu. Devam edince Viyana'ya. Şu diğer taraf Münih tarafı. Buradan da yine tekrar Almanya tarafına geçiliyor. Küçük bir gümrük var. Küçük gümrükten Almanya tarafına gidiliyor. Yorulduk be. Şimdi on bir buçuk. Ee, on ikide bitirsem boşaltmayı yapmam belki. Onlara bırakırım. on ikide bitirsek, eve gitsek saat e, yedi buçukta tekrar geleceğiz. Bu da demek oluyor ki evde yedi saatlik bir zamanımız olacak. yedi saatte yemek yiyeceğiz, uyuyacağız, çocukları göreceğiz. yedi saatin içine sığdıracağız hepsini.
Şu karşısı e, Almanya sınırı. Almanya Avusturya sınırı. Bu korona nedeniyle sınırlar tekrar kapatıldığı için şimdi kontroller var. Önceden serbest geçiliyordu. Şu anda kontrollü. Biz giremiyoruz artık yani. Elimizde belge olmadan biz giremiyoruz artık içeri. Şey Almanya'ya. Tabii Almanya'dan da Avusturya'ya geçişler öyle. Evet, geldik. Vay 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 vay. Başladığımız yerdeyiz. Yavaş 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 yavaş. Ya şurası çok boktan ya. Harbiden çok boktan bir yer. Hadi bakalım. Allah'a ısmarladık.